Beni öldüreceksiniz ha.
Tell me how to be closer to ya.
Ne?
Tell me how and I'll do it, babe. 'Cause I just wanna make you feel the way I do about you.
Bu bir pasta mı?
So just tell me how and I'll do it, babe. I love it when you whisper in my ear.
Oo, eski sevgilinin kafasını yapıp kesme <laughs> hayali.
Words only meant for me to hear. Promise that your secret's safe with me.
Çok değil mi?
You're the only reason, yes, you're the only reason. Baby, you're the answer to my prayers.
Ay neler neler.
Feeling like the world is in our hands. Now I know that this is meant to be. You're the only reason, yes, you're the only reason I am free.
Ne kadar yetenekli insanlar var. Ben şeker hamuruyla hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey. Hep yamuk yumuk oluyor benim şeker hamurlarım. Bunların yapımı yok mu ya? Bu nedir? Saçmalama.
You're the only reason, yes, you're the only reason I am free.
Saçmalama. Hayır, saçmalamayın.
You and I could run away.
Hayır.
You and I could be on our way.
Hayır abi, bu tavuk hayır. Hayır, bu tavuk. Hayır, bu bir tavuk.
Pack our bags and take this love to a different place now. Yes, you and I could be on our way.
Acaba şey mi yaptılar ki tavuğun içine mi koydular ki <laughs> acaba pastayı?
I love it when you whisper in my ear. Words only meant for me to hear. Promise that your secret's safe with me. You're the only reason, yes, you're the only reason. Baby, you're the answer to my prayers.
Saçmalama.
Feeling like the world's in our hands.
Ben bunu yiyemem.
Now I know that this is meant to be. You're the only reason, yes, you're the only reason I am free.
Ben bunu yiyemem mesela. Hadi yürü git. Oldu hepsi mi?
You're the only reason, yes, you're the only reason I am free.
Devenin nalı.
Nasıl olabilir abi? Kutuymuş değil mi? Ay. Ay, mümkün değil.
You're the only
Ben bunu yiyemem. Ben bunu <laughs> yiyemem. Hayır, yapma onu. Yukarıdakine bir şey oluyor şu an. Wow, yiyemem ki, yiyemezsin yani işte ben yiyemem mesela. <laughs> Oha değil mi gerçekten ama? Neler yapıyorlar abi pastalarla? Bu okey, bu yumurta yapıyor. Tamam. Bu olabilir. Bu olabilir. Az öncekiler neydi öyle ya? Az öncekiler olacak iş mi Allah aşkına? Ha, tabak oldu 1000 lira, al. Al. Al bir anda şu menekşe şuraya konduğu dakika tabak oldu 300 lira, yemin ediyorum. Gerçekten. Tabak bir anda 300 liraya dönüştü işte. <laughs> Menekşe önemli. Az öncekiler inanılmazdı ya. Hele ki o şey neydi yani? Yemek tabağı vardı ya. Sürpriz yumurta mı? Ya kardeşim. Hatay sandık içinden biliyoruz biz bunu. Hadi. Hadi bak dalgana. Bak dalgana.
Bir Hatay sandık içi değilsiniz <laughs> lütfen. Ya az öncekiler kadar ilginç bir şey görebilir miyiz ki onu düşünüyorum. Bu nedir? Çok özeniyorum pastacılığa mastacılığa ama işte bende hiç el yeteneği olmadığı için tabii. Bak değil mi şimdi bu çiçek? Şu nedir? O nedir?
Tell me how and I'll do it, babe. 'Cause I just wanna make you feel the way I do about you. So just tell me how and I'll do it, babe.
Gene koydu onlardan. Gene o altın tozu gibi şeyden koydu. Gene bittik orada.
I love it when you whisper in my ear.
Gene orada masraf.
Words only meant for me to hear. Promise that your secret's safe with me.
Ben hala ilk baştakilerin şokunun içerisindeyim ya. Ben de çok çikolata yiyemem bu arada. Çok çikolatalı şeyleri yiyemiyorum fazla olduğu zaman. Pqueen Hanım, ben aşçıyım da en sevdiğiniz tatlı hangisi yapayım? Ben en çok çilekli pasta severim. Çilekli beyaz kremalı pasta. Bu kadar. Çok da basit aslında. Benim pastanem var Ankara'da. Sana her şey beliş. Gerçekten uzaylı kadın nerede? Ankara'ya geldiğimde şey yapayım olmadı. Geleyim ziyarete.
Kütahya'da mesela bir izleyicimin kebapçı dükkanı var, oraya gitmiştim. Yemeğe sağ olsun davet etmişti beni. Hesabımı da ödemiştim. <laughs> Onu da söyleyeyim. Yok sağ olsun kendisi şeyi çok söyledi bu arada. Hani yok işte ödemeyin etmeyin ben sizi davet ettim falan. Ben ödedim ama her şeye rağmen. Ciddi söylüyorum, böyle mekanlarınız falan varsa ben gelirim, ben severim öyle şeyleri. <clears throat> Beleşe pasta. Tam tersi zevkli. Ya ben ağır tatlıları hiç sev... Aa, sütlü tatlıları da severim. Mesela şey çok severim, tavuk göz. Çok severim tavuk göz. Ya Mehmet. Ya Mehmet, bunu kim yolladı? Bunu yollayan insanlar. Bir şey söyleyeceğim. Vallahi ben artık dayanamıyorum yani. Ne yapsak burayı komple bir... Acaba ben Pelin'in mutfağı diye ayrı bir yer açıp bu yayında gördüğümüz tarifleri mi çeksem yapsam? Ha? <laughs> Fikir. Bir taraftan <laughs> yemek yapalım. Bir taraftan da işte bakım tavsiyeleri, ekstra beğendiğim beğenmediğim oyunlar. Ama bu şu anki YouTube kanalım değil. Ayrı bir YouTube kanalına bunlar. <laughs> Pelin'in mutfakta. Evet, <laughs> bence çok mantıklı.